Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Kasım ayı kariyer açılımınız da hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Kasım ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımızın Kasım ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir şeyler sarpa sardı burada çıkışta. Şimdi pekala destek alalım. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımızın Kasım ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Peki böyle alalım. Çok fazla almak istemesem de sezgisel olarak alacağım ve partner enerjilerinizi Kasım ayı Başak Burcu partner enerjilerini de bir tane daha alalım. Peki kaç tanesi kaç tane alalım. Görelim, ilerleyelim. Bazı alanlara doğrulama da isteyeceğim. Bir geçiş evresindesiniz artık. Ee, pekala. Anlatacağım hepsini. <clears throat> Şimdi partnerinizin de bir şeyleri derinlemesine algılaması gereken, ciddi anlamda algılaması, algı geliştirmesi gereken bir döngü olmasına rağmen bu anlamda çok başarılı olmadığını görüyoruz. Ee, sırasıyla ilerleyelim. Öncelikle burada sevgili Başak Burcu karşınızdaki bireyle son derece net, açık konuşmalar, dürüst konuşmalar yaptığınızı görüyoruz. Kendinizi ifade ediyorsunuz. Ee, yani adaletli bir iletişim vardır burada. Net bir iletişim vardır. Fakat birazcık e, yani katı bir iletişim olarak algılanmış olabilir mi? Mümkündür. Fakat ne olursa olsun dürüst bir iletişim var burada ve e, bir şeylerin e, neden olup olamayacağını anlatıyorsunuz karşınızdaki kişiye. Bir şeyleri ifade ediyorsunuz. Karşınızdaki kişi zihinsel olarak köşeye sıkışmış hissediyor burada.
E, şimdi yani çok enteresan bir ilerleyiş var burada. Tamamen aynı e, durumu burada göreceğiz birazdan. Tam tersi bir biçimde. Enteresan, yani siz ilişkiyle ilgili çözümcül olmaya çalıştığınız ölçüde karşınızdaki kişi çözümlerden uzak hissediyor. Burada karşınızdaki kişi sizinle bir şeyleri, e, size bir şeyleri ifade ediyor aynı tutumla. Net bir konuşma var burada. Kesif bir konuşma var aynı buradaki gibi. Fakat bu sefer de siz burada e, çaresiz ve köşeye sıkışmış hissediyorsunuz. Muhtemelen e, ikinizin durduğu yer farklı. İki kişinin e, anlattıkları kendi doğruları, kendi gerçekleri merkezinde ilerliyor ve karşıdaki kişi bir türlü birbirinizle uyumlanamadığınızı görüyoruz burada iletişim anlamında. Yani bir türlü iki kişi de ortak çare ve çözüm yaratamıyor. Öyle görünüyor. Burada sizin ilişkiye itimadınızı görebiliyoruz. Burada da görüyoruz zaten. Yani işte daha parlak bir oluş, daha şifalı bir döngü, daha e, özgürleştiğimiz, depresyondan çıktığımız, güzellikleri deneyimlediğimiz bir döngü olsun umudunuzu burada görüyoruz. Fakat karşınızdaki birey burada e, ya itimat edilmez tutumlarla açığa çıkıyor, türbülanslı tutumlarla açığa çıkıyor, öngörülemez tutumlarla açığa çıkıyor, eylemleri ve sözleri birbirini tutmuyor ve bir türlü itimat edemiyorsunuz. Böylesi tutkulu, cesur bir yenilenme içeren bir başlangıç için. Ya da karşınızdaki kişi gerçeklerle yüzleşemediği bir oluşla, burada çünkü gerçeklerle ilgili derinleşmesi gerektiğini iki ayrı kartla görüyoruz. Mevzulara daha detaylı bakması gerektiğini, bir şeylere bakarken yüzeyde kaldığını burada görüyoruz zaten. Burada da yani mevzunun derinlerinde, dibinde ne olduğunu algılayabilmesi için derinleşmesi gerektiğini görüyoruz. Fakat derinleşemiyor burada. Yani gerçeklerin üzerine kılıflar geçiren bir zihin yapısı var burada. Bir türlü ilişkiyle ilgili, ilişkinin yolculuğu ve bir aradalığınızla ilgili netlik kazanamadığınızı görüyoruz karşılıklı. Burada ise sizin bu sefer oyalanan bir zihinle hareket ettiğinizi görüyoruz. Karşınızdaki birey arkadaşlar, e, yani görsel yeterince açık. Burada biraz e, tutum sertleşti. Biraz kazanma güdüsüyle hareket eden bir yapı açığa çıktı. Duygularınızı içselleştiremeyen, yüzeyde kalan, kibirli ve kazanma güdüsüyle hareket eden bir tutum vardır burada. E, varoluşunuzla ilgili yüzeyde kalır birey burada. Şimdi siz ise burada oyalanıyorsunuz. E, artık bir geçiş döngüsünde olduğunuzu algılamanız gereken bir döngü. İki kişi de aslında ilişkide taahhüt, bir aradalık, köklenme vesaire bunları istemiş olabilirsiniz geçmişte. Ama şu an merkezlenemiyorsunuz ve bir birlik, birlik bütünlük içerisinde bir çözüm oluşturamadığınızı bariz bir şekilde görüyoruz. Sizin zihninizi bir şeyler kemiriyor, çılgınca bir şeyler düşün, yani artık çok yorucu bir şekilde zihin yoruluyor burada. Öyle söyleyelim, bu çok negatif bir kart.
E, burası da karanlık düşünceler, karanlık konuşmalar, karanlık içsel konuşmalar vesaire. E, yorulduğunuz bir döngü. İki kişinin de yorulduğu bir döngü ama sevgili Başak Burcu, sizin biraz daha umutlu olduğunuzu görüyoruz burada. Fakat iki kişi de karşılıklı bir sarmalın içinde oy-, oyalanıyor şu anda. E, bir sonuca ulaşılamadı. Oysa ki burada bariz bir şekilde köprüyü görüyoruz. Köprü kartı söz konusu olduğunda ama o şekilde ama bu şekilde bir geçiş döngüsünde olduğunuzu kabullenmeniz gerekecek. Ya bu ilişkiyi birlikte onararak birlikte bir köprüden geçeceksiniz, ya bu ilişki tamamen sonlandırılacak ve siz tek başınıza bir, bir döngüden başka bir döngüye ilerleyeceksiniz. Bu geçişin nasıl ve ne şekilde açığa çıkacağı biliyorsunuz hepimiz için farklılık gösterecektir. Bireylerin irade alanlarıdır. Ben okuyucu olarak bireylerin irade alanlarına karışmıyorum. E, zaten bu da kolektif bir açılım. O yüzden e, herkes kendisi bilecek. Şimdi bazı alanlara doğrulama isteyeceğim. Burada ne ifade ediyorsunuz? Onu alalım bir. Siz burada ne anlatıyorsunuz karşınızdaki bireye? Ve karşınızdaki birey neden e, çözümsüz ve köşeye sıkışmış hissediyor zihnin içerisinde? Bir tane daha alalım oraya. Şunu da alalım. Onun yanı sıra burada karşınızdaki birey size ne ifade ediyor? Şunu da alacağım ben ve siz neden köşeye sıkışmış hissediyorsunuz bu sefer? Bir türlü ortak çözüme ulaşılamadığını görüyoruz burada. Şunu da alacağım. Peki bir bunları bir değerlendirelim. Siz bu ilişkide karşınızdaki kişiye ne anlatıyorsunuz burada? Ee, mücadeleden, ya bakın arkadaşlar, şimdi burada karşınızdaki kişiye centilmence mücadele etmediğinden bahsediyorsunuz ve onu katı bulduğunuzdan bahsediyorsunuz. Yani çatışma, yani münakaşa olabilir, işte sürtüşme olabilir ama bunu e, daha sağlıklı bir şekilde yapabiliriz, öyle değil mi? Çiftler olarak. Ama burada karşınızdaki birey zaten görüyoruz yani e, biraz kazanma güdüsüyle ve sert mücadele veriyor sizinle ve bu sizi üzüyor ve yoruyor belli ki. Daha uzlaşmacı bir iletişim hasreti içinde olduğunuzu görüyoruz. Buna dile, bunu dile getiriyorsunuz. Karşınızdaki birey neden köşeye sıkışmış hissediyor siz bunu dile getirdiğinizde? Şimdi arkadaşlar bakın, karşınızdaki birey size e, huzurla, keyifle, olması gerektiği gibi duygusal paylaşımla, aşkla vesaire yaklaşmak yerine e, yani Gücü sağlıksız yönde kullandığını görüyoruz burada. Şimdi güç, hepimize bahşedilmiş bir güç vardır. Gücü iyilikten yana, merhamet, şefkat, bağışlayıcılıktan yana açığa çıkarmamız gerekir. Pozitifi böyledir. Ama gölgesinde manipülatif, katı, zalim, zorba, dayatmacı bir şekilde açığa çıkarırız. Ee, yani bir şekilde onu ele geçiren gölge özellikler var karşınızdaki bireyin alanında. Size aşkını, sevgisini doyasıya, gani gani, huzurla, keyifle sunabilmesi için uzlaşmacı, e, hoşgörülü bir anlayışı açığa çıkarabilmesi için engel teşkil eden oluş biçimleri var. Kibirli olabilir, öfkeli olabilir, kıskanç olabilir, manipülatif olabilir, efendim ne bileyim işte rekabetçi olabilir. E, bir yani çiftler arasında birinin bir diğeriyle rekabet ettiği o kadar çok ilişki var ki. E, işte falan filan. Burada neler olduğunu tabii siz bileceksiniz. Pekala, burada partneriniz size ne anlatıyor? Şimdi canlar bakın. <clears throat> Karşınızdaki kişinin e, karanlıkta kaldığı mevzular var. Tekrar buradaki iki kartı hatırlıyorsunuz değil mi? Güçlü değerlendirme, güçlü içe bakış. Öyle görünüyor ki kendi iç dünyasına, kendi oluşuna, ilişkiye, yola, yolculuğa berrak bir şekilde e, bakamıyor, göremiyor, ışık tutamıyor. Çünkü göl, karanlıkta kalıyor bu anlamda. Yani bilgece davranmadığı bir tutum var burada. Bir şeyleri görmezden geliyor ya da olaylardaki sorumluluğunu üstlenemeyen, kapanışları yapamayan, e, efendim karanlıkta, gölgede kalan bir hal var burada. Burası bilgelikten uzak bir tutumu anlatır. E, şimdi doğrulanmış olduk. Yani e, aynı zamanda e, duygusal anlamda hoşnutsuzluk var burada. Canım sıkkın, keyfim yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. E, sizinle bir şeyler inşa etme aşamasında. E, yani belki size diyor ki seninle birlikte güzel güçlü bir şeyler inşa edebilirdik. İşte birlikte bir oyun arkadaşı gibi, ekip arkadaşı gibi işte enerjilerimizi birleştirebilirdik, sinerji oluşturabilirdik. Ama benim canım sıkkın, keyfim yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Ee, işte çünkü işte şu, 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 şu şöyle. Ya burada bir şeyleri size anlatırken e, iletişim berraklık ve, ve farkındalıkla çıkmıyor. Üzgünüm, bunu dile getirmem gerekiyor. Yani e, dürüst olmam gerekiyor. Çapraz izleyiciler e, varsa alınmayın, kırılmayın. Buradaki iletişimin bilge ve berrak olması gerekir ama burada bilge ve berrak değerlendirme yapamadığınız için iletişiminiz de bilge ve berrak çıkmaz. Kabul edelim. Kendi merkezinizde kalıyorsunuzdur ya da olayları olduğu gibi görüp, görüp algılayamadığınız için yanlış projeksiyon tutuyorsunuzdur karşınızdaki kişiye iletişim kurarken. Neden Başak Burcu burada köşeye sıkışmış hissediyor? Çünkü e, sezgisel bilişinizle bağlantınızın koptuğunu görüyoruz burada.
ve aynı zamanda bir döngüden uzaklaşmak gerektiğini e, ya algılayamıyorsunuz ya algılasanız dahi bu döngüde takıldım kaldım. Beni kıran, yaralayan, üzen bir döngünün içinde takıldım kaldım. Bir türlü daha iyi bir döngüye, daha huzurlu, daha mutlu, daha doygun olduğum bir döngüye ilerleyecek iradeyi kendimde bulamıyorum. Yağmurda, fırtınada, soğukta kala kaldım. Dolayısıyla burada çaresiz hissediyorsunuz. Artık ne düşüneceğinizi bilemiyorsunuz. Ne hissedeceğinizi, ne tür bir yol, yon, yol, ay nasıl konuşamıyor, yol ve yön tayin edeceğinizi bilemiyorsunuz. Kafanız zaten karma karışık, içinizde gölge duygular var, zihninizi bir şeyler kemiriyor. Bütün zaten burada ne anlattıysak bu dizgide doğrulanmış oldu. Daha fazla uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ee, iki taraf için de en ışıklısı, en huzurlusu, en özgürleştiricisi neyse olsun diyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.